Merhaba. 29 Ekim 4 Kasım arası Kızılay Haftası. Bugün okula gitmeden önce size bunu hatırlatmak istedim. Biz çocuklar bu haftayı okulumuzda kutluyoruz. Peki bu güzel haftada siz neler yapabilirsiniz? Sevdiklerinize ve çevrenizdeki ihtiyaç sahibi insanlara yardım edebilirsiniz. Mesela kan verebilirsiniz. Bu sayede 3 insanın hayatına dokunabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Türkiye bir deprem bölgesi. Bu yüzden uzun zamandır hazırlamayı düşündüğünüz ve hazırlamadığınız deprem çantasını hazırlayabilir ve bu konu hakkında bilgilenebilirsiniz. Bu hafta çevremizi temiz tutup bir fidan dikebilirsiniz. Sevgili büyüklerim, bu hafta biz küçükler için daha güzel bir gelecek ve kendiniz için ilk adımı atabilirsiniz.